Evet arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Bugünkü videoda öncelikle, daha doğrusu videoya geçmeden abone olmayı unutmayın. Bugünkü videoda yapacağımız şey, şimdi bir tane iskele yapacağız. Daha doğrusu ufak bir liman. Bir önceki bölümde şu tarafta, şu tarafta çünkü adalar bulmuştuk. O adalara gitmeyi daha çok kolaylaştırmak için bir tane liman yapacağım. Ufak bir. Onunla uğraşacağız bu bölümde. Bir sonraki bölümde artık yavaştan o dediğim adaları dikmeye başlayacağım ben. Öncelikle yine ufak bir keşife çıkacağız. Bu tarafa gideceğiz. Bu, bu taraftaki minik adaya gideceğiz. Bir tane ada yapacağım. Şuraya. Göstereyim yerini de. Şuraya. İlk adayı şuraya yapacağım. Ama sadece ağaç için olacak o. Küçük ufak bir şey de olmayacak. Biraz büyük olacak. Ufak bir orman olacak işte üzerinde. Eğer bulabilirsem huş ağacı falan da ekeceğim. Onlar da arı çıkma ihtimali de olduğu için. Eğer arı çıkarsa yapacağımız şey şu. Oraya da çiçekler miçekler ekeceğim. Bir yandan da bar yetiştiriciliği yapacağım. Aklımdaki fikir bu. Şimdi seni çıkartalım. Şunu da katalım. Şu yok olsun bir hemen. Şu ağacı niyeyse ben bir türlü yok edemedim. Bir türlü yok olmadı bu. Kökleri de kırmam lazım sanırım. Tam olarak bilmiyorum da bu ağaçların nasıl yok olduğunu. Bir tane de şuraya. Bir tane de şuraya. Tamam. Şimdi limanı yapacağımız şeye başlayalım. Hemen seni alırım. Kalkanı bir çıkartalım. Şimdilik kalkana ihtiyaç yok. Bir daha sonra artık yapacağımız şey su altı madenciliği olacak. Çünkü adada maden bakımında hiçbir şey yok. Suyun, suyun altına inip yapacağız madenleri. Şurada sanki bir iki yapı var gibi.
Şimdi seni de ararım. Sen de işimize yararsın. Öncelikle şurayı bir düzleyerek başlayalım. Şuradan ilk bloklarını koyarım. Lan. Hemen buraya daha sonrasında ilerleyen bölümlerde buranın yerine bir tane korsan limanına bırakacak. Öyle bir konsepte yapacağım. Onu da şu tarafa bir yere yapacağım. Daha büyük biçimde. Bu şimdiki ufak bir liman olacak. Yani bu boy yeter. Bu boy yeter şu an bana. Çünkü o kadar daha büyük şeylere girişmeyeceğim. Keşif seferlerine. Seni kırarım. Gel bana. Şöyle daha çok göz önüne ekerim seni. Şimdi köyde meslek sıkıntısı var. Nasıl meslek sıkıntısı var? Köylülerin çoğu mesleksiz biçimde geziyor. Ve onu engellemek için ben de şimdi bir tane iki üç tane meslek yapacağım. Birincisi nalbant. O netherite için işime de yarayacak. Bir tane de okçu masası yapacağım. Ki okçu masası daha çok işime yarar. O da işte çubuk yapar. Satar, zümrüt kasarız diye. Bir yandan çiftlik, bu çiftçilik sayısını arttıracağım. Daha sonrasında zaten şu arkadaşlardan iki tanesini otomatik farm için götüreceğim. Aklımda güzel bir farm fikri var. Otomatik farm fikri. Onda kullanacağım. Ve sanırım ağacımız da bitti. Artık şu evin içine de yerleşeceğim. Vakit de geldi çünkü. Ben bunu niye giymemişim ki?
Şimdi dur şimdi. Hiç bununla uğraşamayacağım. Şu eve gideyim. Hemen bir uyuyayım. Çünkü şurada bir yerde, daha doğrusu bu adada bir yerde koyun vardı. Eğer yok olmadılarsa o koyunlardan yün yapmam lazım. Yün yapıp şey yapacağız. Yatak kendi evimize. Onun için bize koyun lazım. Siz ikiniz de gelin buraya. Şimdi haritayı at. Bunu at. Sen gel buraya. Şimdi bir tane buraya. Bir tane de yukarıya koyarım. Siz ikiniz şuraya. Sen. Sen dur. Sen lazımsın. Sen git. Sen git. Şimdi yapacağım şey aslında dediğim su altı madenciliği. Bir tane kapı yapacağım. Hemen suyun altına girip araştırmaya başlayacağım. Bir tane kapım var. Evet, köylüler de yavaştan gelmeye başladı. Sen gitme. Sen de ihtiyaçsın. Havuç ekeriz. Köyde vardı sanırım ama yine de ben ekeceğim. Köydekini kullanmayacağım yani. Şu bakırları da yani ısıtarım, ısıtarım yavaştan. O da şu yüzden işimize yarar bir biçimde. Kap, evin kapısını mangrove'dan yapacağım. Sırf güzel gözüktüğü için. Tamam. Bir tane daha sandık yapayım. Double chest olsun. Hı, şöyle. Şimdi ekeceğim şeyler de var. Mesela bambu. Bu adada ne kadar işimize yarar bilmem. Ama bambu, şuraya bambu ekeceğim. O da şu yüzden bambu ekipmanlar yapacağım. Özellikle tahtası çok güzel gözüküyor. Onun için bize bambu lazım. Siz büyümüşsünüz. Ben ama yine de her birinize bir, iki, bir, Allah Allah. Bu da büyümedi. Böyle bir aç, ilk, ağaç ilk defa görüyorum. Yani yeni doğma biçimi buysa güzel olur. Ama değilse yaktı bizi bu ağaç. Şimdi köyün altına önce bir girerim. Şöyle. Şimdi o kapı orada dursun. Bu yönde böyle kazacağım. İyi granit. Sen granit misin? Diorit. İyi, diorit miorit de çıkıyor. Ya hiç demir filan çıkmıyor şu anda. Ana karaya gidip maden yapmam lazım sanırım. Ki bu kadar şey bana yeter. Su altında. Şimdi çıkarım. Şimdi özellikle şey önemli olacak. Neyi denir ona? Bu adanın alanı nasıl kullandığım önemli olacak. İlerleyen süreçte şunu yıktığım gibi şunları da yıkacağım. Köyü bu tarafa doğru genişleteceğim. Burada bataklık var sanırım. Bura bataklık diye mi geçiyor? F üçten bir kontrol edelim. Evet. Swamp. Evet, geçiyor. Bataklık yani bura. Yani buraya getirdiğimiz köylüler eğer çoğalırsa bataklık köylüsü doğacak. Güzel de bir şey olur yani kö- köye çeşitlilik olur. Şimdi üzerimde odun, odunların hepsini buraya bırakmıştım sanırım. Evet. Şimdi üç üst kata çıkacağım. Şuraya yapmıştım. Tam şuraya yapayım. Şimdi çubuk lazım bana. Hemen.
Hı. Tek yapışta üç tane, o doğru. İyi de oldu. Buranın üstünü kapatacağız şimdi. Onu da bununla kapatmak istiyorum. Doğru, sizi şey yapıyorduk. Pardon. Şimdi bakırdan yapabildiğim bir şey var mı? Bakır kapı. Şu anlık o kadar da bir şey yok. Tamam. Diyoritten ne yapabiliyorum? Hemen bir bakarım. Tamam. İşime de yarar. Şimdi taştan dört tane mi? Dört tane aslında fazla. Çünkü yapmak işte... Gerçi dur. Ben niye onu oraya koydum ya? Yapmak istediğim şey şu. Ya böyle. Çok da yordu. Şimdi seni kaldır, seni kaldır. Seni de kaldır. Hemen başlayalım. Ev böyle çok tuhaf gözüktü uzaktan. Üç renk çünkü. Ama kendime ev için, bunun dışında bir ev için zaten ada inşa edeceğim. Şuraya bir yere ya da tam arkaya ya da ya bir tane daha ada inşa edeceğim. Sırf ev için. Ama işte bir sonraki bölümde dediğim gibi şuraya ada çalışmalarına başlayacağız ki bir sonraki bölüm Cuma günü gelecek. Bu bölümün sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.